Merhaba, bugün size makyaja yardımcı ama makyaj malzemesi olmayan iki ürün tanıtmak istiyorum. İlki Bioderma'nın Sebum serisinden Pore Refiner'ı. İkincisi ise Pastel'in Glossy Glow Skin Serumu. Bunları nasıl kullandığımı gelin birlikte bakalım. Öncelikle Bioderma'yı göstermek istiyorum. Bu ürünü hafif silikonlu yapıda bir ürün. Bu nedenle de gözenek kısımlarına uyguluyorum sadece. Bir makyaj bazı görevi görmüyor ama gözenekleri çok iyi blurluyor. Evet, sürüp birkaç dakika bekletiyorsunuz. Oldukça mat bir görünüm veriyor. Bir de üzerine sürdüğünüz ürünü herhangi bir şekilde oynatmıyor. Bu da çok <laughs> önemli bir özelliği. Pastel'in Glossy Glow serumuna gelirsek, isterseniz fondöteninizin içine karıştırabilirsiniz ya da fondöteninizden önce sürebilirsiniz. Ben iki türlü de göstermek istiyorum. Yüzün yarısına fondötenden önce süreceğim. Fondöten değil tabii ki sürdüğüm şey ama olsun. Bioderma kuruduktan sonra hiçbir şekilde oynamıyor. Topaklanmıyor. Benim şöyle söyleyeyim, yaklaşık 10 yıldır düzenli olarak satın aldığım bir ürün Bioderma. Bu da çıktığından beri aldığım bir ürün. Evet, karıştırma kısmına geçelim. Bu da kullandığınız ürünün daha ışıltılı, daha light, hafif görünmesini sağlıyor. Sürdüğünüz ürünün kalıcılığını, yapısını bozmuyor. En önemlisi de bu. Ama hani ekstra bir kalıcılık vesaire katmıyor. Şimdi üstüne ürünü uygulayalım. Bu taraf fondötenden önce sürdüğümüz taraf. Bu tarafta fondötenle karıştırıp sürdüğümüz taraf. Bence bu taraf daha parlak, daha canlı duruyor. Ayrıca Bioderma ürününü de kesinlikle gördüğünüz üzere topaklanma vesaire yapmadı. Bu ikisini gerçekten çok beğeniyorum. Siz nasıl buldunuz? Bu tip böyle çok yönlü kullandığınız ürünler var mı? Varsa yorumlarda buluşalım.